A, B ve C noktaları veriliyor gördüğünüz gibi. AB'nin orta noktasının C noktasına uzaklığı kaç birimdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki bakınız şöyle bir doğru parçamız olsun. Burası A, burası da B olsun bakınız. A noktası eksi 2'ye 3, B noktası da 4'e 7'dir. Buranın orta noktasını şöyle D noktası olarak kabul edersek şuralar birbirine eşit olacak değil mi? Bir de bir C noktamız varmış. C noktası da 9'a eksi 10'muş bakın. Bizden şu uzaklık isteniyor arkadaşlar. Öncelikle D noktasının koordinatlarını bulalım. D noktası orta nokta olduğu için sevgili arkadaşlar ne olur? Koordinatların aritmetik ortalaması olur. Yani toplamının yarısı olur. Bakın apsislere baktığımız zaman eksi 2 artı 4 ne yapar? 2 yapar. Yarısı 1. 3 ile 7'nin toplamı 10 yapar. Yarısı 5. Şimdi de bizden sorulan DC uzunluğunu buluyoruz. Gördüğünüz gibi apsisler farkı, yani 9'dan 1 çıkarırsak 8'in karesi artı eksi 10, eksi 5 daha eksi 15'in karesi. Yani 8'in karesi artı 15'in karesi. Dikkat edersek bu 8, 15, 17 üçgeni olarak karşımıza çıkar. Yani sonucumuz 17'dir. Cevabımız E'dir.